Zihnimizi eğitmenin ilk adımlarından biri, bilinçli zihnimizin nasıl çalıştığını öğrenmektir. İnanılmaz bir güç mekanizmasına sahibiz fakat hiçbirimiz onu nasıl kullanabileceğimizi bilmiyoruz. Yanında kullanım kılavuzu da gelmiyor. Bize bu zamana kadar elimizden gelenin en iyisini yapmak öğretildi. Olumlu düşün ve elinden gelenin en iyisini yap. Peki nasıl? Bunun bir ilmi olmalı. Yani öğrenilecek bir şeyler olmalı. Haklısınız, öğrenilecek birçok şey var. Bunun ilk aşaması bilinçli zihnin nasıl çalıştığını öğrenmektir. Artık hepinizin öğrendiğine göre bir bilinçli zihin, bir de bilinçaltı zihin vardır. Bilinçli zihninizin farkında olmanızı istediğim 3 ilginç özelliği var. Bunlardan ilki, bilinçli zihniniz sürekli hareket halindedir. Bilinçli zihniniz sürekli düşünce halindedir. Tıpkı kapatma düğmesi olmayan sürekli çalışan bir makine gibidir. Sürekli hareket halindedir çünkü düşünceleri tekrar tekrar düşünmektedir. Ben bu zihni bir düşünce makinesi olarak adlandırıyorum. İşte bilinçli zihin hakkında öğrenmeniz gereken ilk şey buydu. Şimdi sırada ikinci şey var. İkinci şey ise bilinçli zihninizin en büyük sahtekar olduğudur. Evet, bu size biraz tuhaf gelebilir ama inanın böyle. Çünkü sürekli olarak sizi kandırmaya çalışıyor. Bu kandırmayla birlikte sayısız olasılığa sahipken sizi sınırlandırıyor. Örnek vermek gerekirse her zaman başımıza bir iş geleceği için endişe eder ama çoğu zaman başımıza bir şey gelmez. İşini kaybedeceksin ya da başın belaya girecek gibi söylemleri hep bilinçli zihniniz uydurur. İşte bu nedenle bazen zihnimizin bize apaçık yalan söylediğini anlamalı ve onun bize her söylediğine inanmamayı öğrenmeliyiz. Bu adım çok önemli olduğundan üzerinde daha fazla durmak istiyorum. Bunu gerçekten net bir şekilde anlamanızı istiyorum. Size garip gelen bir şey söylediğimi biliyorum. Açıkça kendi söylediklerinizden bazılarına inanmayın diyorum. Zihniniz sizi çok iyi tanıyor ve sizinle ilgili her şeyi en iyi bilen odur. Hiç kimsenin bilmediği korkularınızı, yetersiz olduğunuz alanları ve en hassas yönlerinizi çok iyi biliyor. Bu nedenle kedinin fareyle oynadığı gibi sizinle oynuyor. En büyük korkularınızı alıyor ve size diyor ki bak şimdi neler olacak. Evet sevgili dostlarım, ikinci ilginç özelliğimiz buydu. Sırada üçüncü ilginç özellik olan zihnimizdeki gereksiz düşünceler var. Bilinçli zihnimizin üçüncü ilginç özelliği ise içerisinde çok fazla gereksiz düşünce barındırmasıdır. Bunlardan en belirgin olanları endişe, kaygı ve korku içeren gereksiz düşüncelerdir. Mesela uçurumdan düşmekten korkmak sağlıklı bir korku türüdür. Her insan bundan korkabilir. Benim size bahsettiğim şey gereksiz korkulardır.
Yeni bir şey denemek istiyorsunuz ama başınıza bir şey gelmesinden korkuyormuşsunuz gibi. Zihnin içinde dönüp duran çok fazla korku var. Hepimizin hayatımız adını verdiği gerçek zamanlı bir olay var. İşte buradayız ve hayatlarımızı yaşıyoruz. Ve sürekli olarak hareket eden bir mekanizmanın içindeyiz. Bu mekanizma bazen yalanlarıyla bizi kandırıyor ve bir sürü gereksiz düşünce barındırıyor. Sabah uyandığınızda hemen düşünmeye başlıyorsunuz. Acaba bugün işte neler olacak? Kesin müşterilerimle sorun yaşayacağım. Acaba eşimle bugün kavga edecek miyiz? Bizi ilişkimizde neler bekliyor? Acaba çocuklar okullarında başarılı olabilecek mi? Kesin sınavlarından kalacaklar. Daha sonra o günü yaşamaya başladıkça göreceksiniz ki bunlar sadece kuruntulardır. Bir bakmışsınız müşterilerinizle harika bir iş günü geçirmiş, eşinizle hiç olmadığınız kadar iyisinizdir. İnsanlar bu kuruntuyu en çok sağlık konusunda yapar. Herhangi bir yerinde bir şey olsa burada kesin ciddi bir sorun var, bir doktora gözükmeliyim, acaba kanser olabilir miyim gibi kuruntulara kapılır. Ama zihinlerinin kendilerine oyun oynadığını pek düşünmezler. Zihniniz sürekli olarak hareket halindedir ve gereksiz bir sürü düşünceyle doludur. İşte bu sebeple yapmanız gereken en önemli şey zihninizi en temel şekliyle eğitmeyi öğrenmektir. Yani onu kontrol altına almalısınız. Birçok kez kontrolden çıktığını görüyorsunuz. Bunu anladığınız anda kontrolü ele almalısınız. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Öncelikle her gün birkaç kez durup kendinizi gözlemlemenizi istiyorum. Zihninizden geçen düşünceler neler? Ancak bu sayede zihninizin nasıl çalıştığını anlayabilirsiniz. Bu düşünceler size ait değildir. Zihniniz siz değilsiniz ve bu nedenle kontrolü eline almasına izin vermemelisiniz. Bu kontrolü elinize almanızı sağlayacak ve zihninizden negatif düşünceleri yok etmenizi sağlayacak 4 adet teknik var. Bu 4 harika tekniği sizlere anlatacağım. İlk tekniğimiz farkındalık pratiği. Farkındalık pratiği, zihnin düşüncelerini ve duygularını gözlemlemek için bilinçli bir şekilde mevcut anı yaşamaya odaklanmayı içerir. Negatif düşünceler fark edildiğinde bunları tarafsız bir şekilde gözlemlemek ve etkisini azaltmak için farkındalık geliştirmek önemlidir. Az önce size bahsettiğim üzere günde birkaç kez durup ne düşündüğünüzün farkına varmanız ve olumsuz düşünceleri olumluları ile değiştirmeniz gerekiyor. İkinci tekniğimiz pozitif olumlamalar tekniğidir. Olumsuz düşünceleri ortadan kaldırmak için olumlu düşünce teknikleri kullanılabilir. Bu teknikler pozitif olumlamaları tekrarlayarak zihinsel imgeleme yapmayı içerir. Ben zihnimi kontrol edebilirim. Zihnimin kontrolü bende gibi. Bu olumlamaları her gün tekrar etmelisiniz. Üçüncü tekniğimiz zihninizi temizleme, arındırma seansıdır. Bu yöntem için en etkili uygulama, zihni sakinleştiren ve negatif düşünceleri serbest bırakmaya yardımcı olan bir meditasyon yapmaktır.
Dördüncü tekniğimiz enerji yönetiminin adını verdiğimiz tekniktir. Kendi enerji alanımızı dengelemek için yapabileceğimiz pratiklerdir. En yaygın kullanımı olanları yoga ve nefes kontrol yöntemleridir. Daha önce de söylediğimiz gibi öncelikle siz zihniniz değilsiniz. Bunu çok iyi anlamalısınız. Tıpkı elleriniz, ayaklarınız olmadığınız gibi. Elleriniz ve ayaklarınız nasıl sizin bir parçanızsa zihniniz de öyledir. Bu nedenle kendimizi zihnimizle özdeşleştirmemeliyiz. Eğer bunu yaparsak onun söylediği her şeyi yapmak durumunda kalır ve onun söylediği her şeyi doğru varsayarız. Ben zihnimin ben olmadığını anladığımda hayatımda köklü değişiklikler oldu. Öncelikle onu kontrol etmeyi öğrendim. Daha sonra onu kendi isteklerim doğrultusunda yönlendirmeyi, sonuç itibariyle de bu durum bana tüm zenginliklerin kapısını açtı. Kulübede ilkel bir hayat yaşayan bir adamdan kral dairesinde konaklayan biri haline geldim. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız.